Box içinde. Start verildi ve koşu başladı. Koşunun liderliğini dokuz numarada Daisy Girl aldı. Yarım boy gerisinde İkincilikte Melanur var, içeride bir numarada Düşkülü. Tempoyu artırdı iki safkan. bir numarada Düşkülü ve üç numarada Melanur. Bunlardan bir numarada Düşkülü liderliği aldı. Farkı bir boya kadar çıkardı. üç numarada Melanur ikincilikte. bir buçuk boy kadar geride dokuz numarada Daisy Girl. Onun bir boy gerisinde beş numarada Arslan Prenses. Hemen yanında altı numarada Henna Girl bir boy kadar geride. İç kulvara yakın yedi numarada Karaca Hatun. Onun yarım boy gerisinde iki numarada Fevkalade dışlarında sekiz numarada Şaşkova sırasıyla son altı yüz metre ilerliyor Taylar. Liderlik bir numaralı Düşkülü'nde. Fark bir boy kadar. üç numaralı Melanur ikincilikte, hemen dışında altı numaralı Henna Girl var. iki boy geride dokuz numaralı Daisy Girl. Hemen dışında beş numaralı Arslan Prenses. bir boy kadar gerilerinde sekiz numaralı Şaşkova, içeride yedi numaralı Karaca Hatun, yanında iki numaralı Fevkalade sırasıyla düzlüğe çıkıldı. bir numaralı Düşkülü lider. Fark iki buçuk boy kadar. İkincilikte üç numaralı Melanur arayı azaltmayı başardı. Son iki yüz metreye girilirken üç numaralı Melanur geliyor. İçerideki bir numaralı Düşkülü'nü yakalamaya çalışıyor geriden. beş numaralı Arslan Prenses'in de gayretleri var. Son iki yüz metreye girilirken üç numaralı Melanur yarışın lideri, dışarıdan beş numaralı Arslan Prenses geliyor. Son yüz metreye giriliyor. Liderlik Melanur'da, dışarıdan Arslan Prenses geliyor. üç numaralı Melanur'u yakalamak üzere. Melanur bir boy kadar önde. Arslan Prenses geliyor. Ancak üç numaralı Melanur kazanıyor. beş numaralı Arslan Prenses koşudan ikinci olarak ayrıldı. dokuz numaralı Daisy Girl üçüncü, sekiz numaralı Şaşkova dördüncü, bir numaralı Düşkülü de yarışı beşinci olarak tamamladı. üç numaralı Melanur Mehmet Kaya ile kazandı.